Emir beni yap demişti. Mor yok demişti. Hemen bakalım. Bir şey diyeceğim. Bu mor lan direkt <laughs> lan Emir bu mor bir şey değil mi? Cidden mor. Şuralar da mordur net. Buralar. Buralar mavi de ama burası mor. Sen nasıl kafandan uydurdun? Ama pembe olması gerekiyor ama nasıl mor oluyor? <gasps> Lan direkt bu. <laughs> Emir vallahi direkten buldum, bu mor. Kanaldan abonelikten maalesef ki maalesef ki <laughs> çıkmıyorum. <laughs> Çünkü ben Emir'den çıkarsam da yine abone olurum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Şimdi dersiniz ki yok böyle yapıyorsun. Yok şey yapıyorsun. O kuzenindir diye onu abone oluyorsun. Şimdi size bir şey söyleyeyim ben. Bir kere Emir benden başka bir renk istemişti. Yeşil istemişti. Evet, yeşil bul demişti bana. Ve yeşil bulamadığım sürece abone olmuştum ona. Ama şimdi de abonelikten çıkmak olmaz. Hem kuzenim hem olmaz. Yani ama size dürüst davranamam. Çok özür dilerim. Çünkü o benim kuzenim yani. Mesela Boran'da da şey çıksaydı. Boran'da da çıkmasaydı ben Boran'dan abonelikten yine de çıkmayacaktım. Mesela Ayşe'nin sarı yoktu ama abonelikten çıkmadım. O yüzden çıkmadım abonelikten arkadaşlar, çıkmayacağım ben. Arkadaşlar ister yazın ister yazmayın, beni hiç ilgilendirmiyor ve haksızlık yaparsanız yorumunuzu engellerim. Bunu size söyleyeyim. Ben arkadaşlarımdan asla vazgeçmem.